yirmi beşinci Uluslararası Malatya Kayısı Festivali başlıyor. yirmi bir Temmuz Perşembe Uğur Aslan, Afara. Gençlerin sevilen ismi Buray. yirmi iki Temmuz Cuma Haluk Levent.
Bazen gidebiliyorum her şeyden.
yirmi üç Temmuz Cumartesi Hande Yener.
Bazen orada olmuyorum sensiz.
yirmi dört Temmuz Pazar Serdar Ortaç.
Yollar bizi deli.
Günah benim,
Rap müziğin sevilen ismi A P O.
bu düş benim, bu kendi.
Konser ve etkinliklerimize tüm halkımızı davet ediyoruz. Hulusi Şahin, Malatya Valisi. Selahattin Gürkan, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı.
İnsanlık medeniyetinin başladığı Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehri Malatya'mızda bu yıl Malatya Kültür Sanat Etkinlikleri ve Kayısı Festivalimizin yirmi beşincisini düzenliyoruz. Malatya'da dillere destan bir coşku yaşamak istiyoruz. Kortej yürüyüşümüzde sizleri aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağız. Haydi Malatya! yirmi bir Temmuz Perşembe günü saat on sekiz otuzda Valilik önünde buluşalım. Kortej coşkusunu hep birlikte yaşayalım. yirmi beşinci Kültür Sanat Etkinlikleri ve Kayısı Festivali kortej yürüyüşüne tüm halkımız davetlidir. Selahattin Gürkan, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı. Hulusi Şahin, Malatya Valisi.